Arkadaşlar merhaba. Bugün hem Zoom üzerinde hem de Eba üzerinde harici canlı ders ekleyeceğim. Hemen arkadaşlar basıyoruz. İkisini ben yan yana açıyorum kolaylık olması açısından. Ekranın yarısına küçülterek bunu koyuyorum. Diğer Zoom'u da küçük bir şekilde buraya açıyorum arkadaşlar. Bu ekranımızı biliyorsunuz ana sayfada. Zoom'daki yeni güncelleme ile hangi saatte hangi gün ders yapacağımızı da burada gösteriyor arkadaşlar. Burada start düğmesi var. Start düğmesine basınca da çalıştırabiliyoruz. Şurada gördüğünüz start düğmesi. Bunu şu anda şöyle yan tarafa yine alayım arkadaşlar. Şimdi hemen canlı dersimizi ismini yazıyoruz. Hangi dersimiz varsa yazdık arkadaşlar. Buradan da aynı sayfadan şey açalım. Beraber gidelim isterseniz. Buradan bunu kontrol C ile alayım. Hemen buraya yapıştırayım arkadaşlar. Hem Zoom'da hem E B A'da aynı ders saatlerimiz olsun. Sınıfımızı seçiyoruz. Tarihimizi seçiyoruz. <clears throat> Hangi saat aralığında yapacaksak onu yazıyoruz arkadaşlar. Programımıza göre. Şurada hemen yazdıktan sonra buradaki günlerimizi de ayarlıyorum arkadaşlar. Saatimi de eşit yapıyorum. Üzerine tıklayarak. Saatimi aynı saat yapmamın faydası şu arkadaşlar. O saatte eğer E B A'dan ben giremezsem herhangi bir sıkışıklık olabilir başka bir türlü. Zoom üzerinden girmemin saati olacak bu arkadaşlar. dokuz ellide. O saat üzerinde öğrencilerimiz de o saatte girebilecekler. Onun haricinde onlar da giriş yapamıyorlar. Ortak bir saatimiz olmuş olmuyor. Buradan da arkadaşlar daha önceden Generate otomatik seçmiştik. İlk bakanlığın bize verdiği bilgi de videoda. Daha sonrasında sabit I D ile gire, girebileceğimizi gördük. Burada bakın personal meeting yaptığınız zaman burayı işaretliyoruz. Sonra velilerimize verdiğimiz otomatik çocuklarla bildiğimiz kodumuz da burada. Bunlar bu şekilde arkadaşlar. Buralar ayarları çok değiştirmiyoruz. Burası aynı. Save diyoruz. Ve otomatik bizim burada hemen hangi tarihlerde olan linkimizin aynısını alıyoruz arkadaşlar. kontrol C tuşuna basıp buradan da kontrol V yapıyoruz. Şifremiz artık ezbere, hangisi varsa aynısı. Bu alanı hiç değiştirmiyoruz arkadaşlar. Her seferinde aynı. Tekrardan buradan hangi dersimiz varsa onu seçiyoruz. Sınıfımızı seçiyoruz. Öğrencilerimizi listeliyoruz. Canlı dersi gönderiyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Burada yapacağımız başka artı bir şey yok. Hepiniz diğer videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Görüşmek üzere.